Merhaba. Bugün sizlerle birlikte önlisans K P S S'de iki bin on dörtten iki bin yirmi iki arası çıkmış ilk dört soruyla ilgileneceğiz. Baktığımızda her sene rasyonel ifadelerden kesin olarak geliyor. İlk önce rasyonel ifadelerde tabii ki de toplama ve çıkartmanın ne olduğuna kısaca bir bakalım. Toplama ve çıkartmaktan bahsediyorsak kesinlikle ve kesinlikle payda eşitleyeceğiz. Hatta şuraya yazalım. Payda eşitle. Payda eşitleyemiyorsan kesinlikle toplama ve çıkartma yapmayacağız. Mesela bir bölü beş, bir bölü dört olsun. Toplayalım. Fark etmiyor. Çıkartalım. Gene fark etmiyor. Aynı şey zaten. Yeter ki bir şey yapalım. Payda eşitleyelim. Her ikisinin ortakları kaç? yirmi. Bunu dört ile, bunu beş ile. Şöyle çaprazlamada görüyoruz zaten. Her ikisiyle de çarpıyoruz. dört bölü yirmi artı beş bölü yirmi eşittir dokuz bölü yirmi. Veya çıkartma olduğunu varsayalım. Bunun hatta yeni örnek yapmayalım. Şöyle aynısını çıkartma olsaydı dörtten beş çıkacaktı. Eksi bir bölü yirmi şeklinde olacaktı. Şimdi aynı ifadenin çarpmasına bakalım. Çarpma ve bölme diye ayıralım başlığımızı. Çarpma şu şekilde bir bölü hatta iki olsun örneğimiz. Biraz daha böyle geniş kümeler. iki bölü dört çarpı üç bölü iki. Şimdi çarpmada asla payda eşitleme gibi bir şeyle karşılaşmıyoruz. Böyle bir paydada da göre düşünebiliriz. Şu iki ile şu ikiyi sadeleştirdim. Geriye üç bölü dört kaldı. Bir tane daha yapalım. iki bölü sekiz çarpı dört bölü üç eşittir. Şöyle yaptık. iki kaldı. Bu iki ile de bu iki gitti. bir bölü üç. Hocam burada çok basit anlatıyorsunuz diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ama gerçekten Ö S Y M bu basitlikte soruyor. Bir de bölme var ki bölmeyi ayrı bir sayfada yapmak istiyorum. Çünkü bölmede bir tık zorlanıyoruz. Çarpmayı mantığını anladıktan sonra bölme daha basit. Şimdi çarpma bu şekilde dedik ya. Bölmede ise şöyle bir şey. Mesela bir bölü üç bölü iki bölü dört. Şuradaki benim birinci ifadem. Bu birinci. Şuradaki ise benim ikinci ifadem. Birinci ifademi aynen yazıyorum. bir bölü üç çarpı ikinci ifademi ise ters çevirip yazıyorum. Bu kadar. Sadeleşme var mı? Çünkü artık normal çarpmaya girdim. Hayır, yok. O zaman dört bölü altı. Şey, bak çarpma, sadeleşme yok dedim ama sadeleşme vardı. Sadeleşme nerede var? Şununla şu gitti. iki oldu. iki bölü üç. Ya da dört bölü altıdan zaten iki katı, gene aynı şey.
Bu bu kadar. Şimdi iki bin on dört yılında çıkmış olan bir soruya bakalım. ÖSYM'de sadece buradaki ifadeler biraz değişik. üç tane var. beş, dört, üç. Her birinin ortağını düşünüyorum. Mesela beşten üç on beş, dörtte ise yaptığımızda altmış. altmışa çarpmam için şunun beş kere dört yirmi ile, buradaki ifadenin on beş ile, buradaki ifadenin ise dört kere üç on iki ile çarpmam lazım. yirmi çarpı yedi, tek tek yazalım. İşlem hatası yapmamak için tek tek yazın arkadaşlar. yüz kırk eksi beş çarpı on beş yetmiş beş eksi on iki çarpı yirmi dört pardon artı yirmi dört bölü altmış. Şimdi aynı ifadenin şu kısmını yapalım. Bunun paydasında gizli bir bir var. iki, üç, altıda olur. altı, üç ve altı. Şöyle bir çizgimizi de çizelim. altı kere dört yirmi dört artı üç kere bir üç eksi altı bölü altı. İşlemimizi yaptığımızda yukarıda yüz kırk, yetmiş beş ve yirmi dört. Yukarıdaki işlem bizim için seksen dokuz bölü bu aşağıdaki işlem altmış, zaten herhangi bir işlem yapmıyoruz. yirmi dört, üç ve eksi altı. Burası da yirmi bir bölü altı. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. altı bölü yirmi bir. Burada da ne geliyor? Bunlar gitti. on kere var. Herhangi bir sadeleşme görünmüyor. seksen dokuz çarpı iki yüz on. Sonuç beni ilgilendirmiyor. Bu kadar. iki bin on altı yılında da yine aynı şekilde benzer bir soruyla karşılaşıyoruz. iki bin on altıda şöyle, sadece üstünde şurada bir eksi üç ifadesi olması lazımdı. Şimdi önce bunu çözmek için şurayı dokuz ile çarpacağız. dokuz kere bir dokuz artı iki bölü yirmi yedi. dokuzu hem burayla hem burayla çarpıyorum. yirmi yedi olduğu için tek paydada yazıyorum. Burası da şunu kısa yoldan çarpıp aradaki işlemi uygulayabilirim. on bir çarpı bir on bir, iki daha on üç bölü on bir eşittir dokuz iki daha on bir bölü yirmi yedi bölü on üç bölü on bir. Tek tek yazıyorum ki işlem hatası yapmayayım. on bir bölü yirmi yedi çarpı ikincisini ters çevirip çarpıyorum. on bir bölü on üç. Mesela ben bunu ilk gördüğümde A dedim, on birler gider. Ama gitmedi. on bir çarpı on bir bizim için yüz yirmi bir. yirmi yedi çarpı on üç. üç yüz elli üç olması lazım. üç yüz elli üç olarak çıkıyor. iki bin on sekizdekine bakalım.
iki bin on sekizde daha bir basit şekilde geldi. Şimdi şurayı iki ile yaptığımızda sekiz kere iki on altı, on altı, yedi kere iki on dört, on dörtten üç çıkartacağım. on bir bölü on altı. Artık bu işlemleri hızlı yapıyorum. Şimdi şurayı çarpıp aradaki işlemi uygulayacağım. on bir çarpı dört kırk dört, kırk dörtten iki çıktı. kırk iki bölü on bir. Şu işlemler gitti. Şurayı e, kaça bölelim? ikiye bölelim önce. yirmi bir. Bir daha ikiye bölelim burayı da. sekiz. Farklı bir ortak bölenleri olmadığı için yirmi bir bölü sekiz cevabı. iki bin yirmi yılındaki rasyonel ifadeye bakalım. Paydasında bir var. üç, iki, altı olması için bu sorunun benzeri fark ettiysek şöyle iki bin on dördün şurasıyla aynı. Zaten ÖSYM hep aynı soruları soruyor. altı ile burayı da iki ile burayı da üç ile yaptığımızda altı kere beş otuz, eksi iki eksi üç kere bir üç bölü altı, yirmi beş bölü altı. Şimdi şu kısma geçelim. İkinci kısma. Şurayı iki ile çarptığımızda sekiz eksi beş bölü altı, sekizden beş çıktığı zaman da üç bölü altı. Şunlar gidiyor diye de görebilirsiniz ya da yazabilirsiniz. Biz yazalım. yirmi beş bölü altı çarpı altı bölü üç. altılar gitti. Bize yirmi beş bölü üç kaldı cevabımız. Son olarak iki bin yirmi ikiye de bakalım. iki, dört, on altı. on altı ortak katları olduğu için sekiz ve dört ile çarpalım. sekiz kere üç yirmi dört, dört kere beş yirmi ve eksi yedi bölü on altı. Şimdi şu alttaki işlemi yapalım. sekiz ile çarparsam sekiz kere iki on altı eksi on dört bölü altmış dört. yirmi yedi, yirmi yedi, kırk dört, otuz yedi. otuz yedi bölü on altı. on altıdan on dört çıktığı zaman iki bölü altmış dört. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Ve şunu on altıya böldüm bir, on altıya böldüm dört. Bunları mesela ikiye de bölüp böyle küçük küçük adımlarla da yapabilirsiniz. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki, otuz yedi çarpı iki, altmış, yetmiş dört. Ve iki bin yirmi ikideki bu kadardı. Arkadaşlar rasyonel ilgili sorularımızın hepsi bu kadardı. Size tavsiyem şimdi siz tek başınıza rasyonel ifadelerdeki sorulara bakın. Hepsi zaten görmüş olduğunuz gibi basitler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda gelin birlikte sizlerle ondalık kısımlardaki iki bin on dört sorularından başlayarak çözelim.